Gelişen lazer teknolojisi ile miyop, hipermetrop ve astigmat gibi gözlük numaraları kolaylıkla sıfırlanabilir ve gözlük, kontak lens ihtiyacı ortadan kaldırılabilir. Yeni ölçüm cihazları gözlerin lazere uygunluğunu hassas bir şekilde tespit etmekte, gelişmiş lazer cihazları da uygun gözlerde göz numaralarını başarılı bir şekilde düzeltmektedir. Günümüzde lazer tedavisinde çok çeşitli yöntemler vardır. Bu yöntemleri hızlı iyileşen ve yavaş iyileşen yöntemler olarak ikiye ayırabiliriz. Hızlı iyileşen yöntemlerde genellikle bir cihaz yardımıyla gözün en ön yüzeyindeki kornea tabakası hassas bir cerrahi ile kesilerek açılır. Bu açılan tabakanın altına lazer uygulandıktan sonra flep adı verilen bu tabaka yerine yapıştırılır. Bu yöntemlerde bir iki gün içinde görme düzelir. Yavaş iyileşen yöntemlerde ise lazer kornea tabakasının ön yüzeyine uygulanır. Görmenin netleşmesi bir iki haftayı bulabilir. Bu yöntemlerin en büyük avantajı göze ilave bir cerrahi uygulanmamasıdır. Bu yöntemlerin en gelişmişi No Touch yöntemidir. Gözünüze cerrahi işlem yapılması fikri hoşunuza gitmiyorsa No Touch lazer tedavisi sizin için uygun yöntem olabilir.